Evet değerli arkadaşlar, bugün görüp görebileceğiniz, git başka tarafta uçur şunu. En saçma basketbol maçını oynayabiliriz. GTA 5'te NBA 2K21 modunu yükledim. Bugün sizlerle onu deneyimleyeceğiz. Bakalım. Şöyle menümüze tıklayıp şuradan 5'e 5 yapak. Aha geldiler. Aha geldiler. Bana doğru gelirler. Evet.
Oh, I'm sorry.
Aa, bunlar benden. Kural yok herhalde ya. Bak bak, top neredeyse herkes orada. <laughs> Koşuşa bak, koşuşa.
Peace, dude.
Allah Allah Allah. Ver kanka, pas at. Hey.
You unenlightened fool.
Come on, watch it.
Ula bana de topu atın.
What?
Yeah, I took self-defense classes.
Oo. Bak attım ya. Döndüm bir daha attım. <laughs>
No way!
People can't even walk right.
Bir 3 sayılık basket.
Mom, I miss my old boots.
You see that shit? Tell me you saw that shit.
Sure, it's easier to jog now, but...
What the fuck, dude?
Küfretme la.
Hey, be cool.
Oyun oynarız ha burada. Ne güzel işte bak.
That shook me up.
Bak.
Excuse me for walking.
Man, you ain't nothing but a punk.
Oğlum bu top hep bende ya. Al sizde olsun hadi.
I tried to get a job at Rockford Plaza. They're not hiring. Not even a shopping mall. That's nice. I'm fine. Yes, I really am. Do I sound like I'm not fine?
5 sayılık. 5 sayılık atamadı.
Excuse me.
My bad. Oh, God. My new website.
Punk.
Got my old
What the fuck out?
What the fuck, dude? Hey, hell yeah.
Ben buradan atacağım. 3 sayılık atıyor Kebran James. Allah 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 Allah. Allah Allah.
That shook me up. Ouch. But no worries.
Oh.
Oh, shit.
Look where you're going, huh? Shit.
Hi.
Git yumruk atarım bak sana.
Just
Git ben buradan atacağım. Dur bayım.
Shit, that ain't good.
Bak at bayım abine. At bayım. Ver bayım. Ver bayım. Sen bilmezsiniz. Sen bilmezsiniz, atın bayım.
You unenlightened fool.
Would you open your damn eyes? Excuse me.
Damn.
Excuse me.
What the fuck, dude?
What the hell was that?
Aa, çalım attı bana.
Come on, move.
Ver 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 ver. Ver ver ver. Topu ver, topu ver. Ha, kaç bayım. Kaç bayım, ambele koşuyorum. Koşuyor, geliyor. Sıçrıyor, atıyor.
Chill out, all right?
Kenan basket atıyor. Bir de 3 sayılık atıyor. Topu alabilir miyim?
What a waste.
5 sayılık bir basket.
Last night, bro, tell me that wasn't fucked up.
Oo, küfretmeyin şerefsizler.
Mescal.
Şerefsiz pezevenkler. Al, bu senin için.
Never gonna end well.
Oh.
Man, oh man. Last thing I remember, I was throwing that
What's happening?
Oh my! Hey!
Jesus.
Sahaya arabayla dalabilir miyim? Hele gidip arabayla dalayım, bunların hepsini öldüreceğim.
Are you serious?
Hadi gitmeye ne gerek var ha buradan. Ha buradan hemen bir araç alayım. Hemen şunu alayım mesela.
Whoa!
Kaç.
Man, sorry about that.
Aa, binince kayboldular. He. Yok, kayboldular kanki. Aha geldiler. Bak şimdi. Binim arabaya. Bindim.
What the hell, man?
Tek başıma oynayacağım. Kaçın.
You asked for it.
Peace, dude.
Ama bu da son basketim. Hadi 70 olsun çıkacağım. Hadi bir 8 sayılık. Girmedi.
What the fuck are you doing in there?
You see that shit? Tell me you saw that shit.
<laughs>
I'll show you some shit.
Koşuşa bak ya. Deli oğlu deli.
Come on, watch it.
Come on, come on. Sıttık. Karacamış'ten sıttık atamıyor.
Man, you suck.
Atamıyor sıttık.
Oh, what the fuck?
Ha, küfretmeyin bak. Hadi bir.
Hey, I haven't seen you at the Epsilon training.
Evet.
You okay?
Excuse me for walking.
Evet arkadaşlar, NBA modumuz böyle. Enteresan bir mod daha oynadık, tecrübe ettik, deneyimledik.
Oh, I'm sorry.
Bu tarz değişik modların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Just get fucked.
Görüşürüz.